Dağları bile yerinden oynatır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Hazreti Ömer zamanında Müslüman ordusu ile İran ordusu savaşacaktı. İran hükümdarı Çin hükümdarından yardım istedi. Çin hükümdarı İran'dan gelen elçiye söyleyin bakalım. Savaştığınız bu insanlar nasıl yaşarlar? Ahlakları nasıldır diye sordu. Elçiler Müslümanları tanıyan kimselerdi. Hükümdarım, onlar içki içmezler, kumar oynamazlar, yalan söylemezler, başkalarının parasına ve karısına göz dikmezler, birbirlerini namusuna saygılıdırlar, birbirlerine yardımlarını hiç esirgemezler. Onlar aralarında çok selam verirler, çalışmayı teşvik ederler. İlk inen ayeti oku olduğu söylerler. Bol Kur'an'ı okuyup emirlerini yaymaya çalışırlar. Çin hükümdarı Müslümanlar hakkında uzun uzadıya olumlu cevaplar almıştı. Sonunda İran hükümdarına şöyle bir mektup yazarak elçiyle yollamış. Bu mektupta şunlar yazılmış. Ben ki koca Çin hükümdarıyım. Sana koskoca ordular gönderebilirim. Fakat karşımdaki düşman özelliklerini öğrenince bundan vazgeçtim. Çünkü düşmanların olan bu Müslümanlar bana söylenen ahlak üzerinde oldukça dağları bile yerinden oynatmak isterler, oynatabilirler. Sen en iyisi bunlarla dost olmaya bak. Ben dahi bunlardan korkmaya başladım. Kardeşlerim, o sahabelerin imanı kemalata ermiştir. Bizim imanımız takliti bir imandır. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Mektubat kitabında iman iki kısımdır. Takliti iman, hakiki iman. Bir insanın hakiki bir imana sahip olabilmesi için kalbi hastalığı olan kibir, ucup, hasat, dedikodu, dünya muhabbeti bunlardan temizlenmesi lazım. Bir hadis-i şerif vardır. Köpek olan eve meleke girmez.
Bu hadis-i şerifi İmam-ı Gazali Hazretleri açıklıyor. Kalp bir evdir. İnsanda iki tane kalp vardır. Hayvanı kalp, insanı kalp. Bu insanın kalbi tarif ediyor. Bu bir nurdur. Makamı arş-ı alânın üzerindedir. Kalp bir nurdur. Kalp bir evdir. Allah-u Teala Hazretlerinin aşkını, muhabbetini, sevgisini, muhabbetini, nurunu koyduğu bir yerdir. Kalpte oluşan köpekler bulunduğu zaman nur taşıyan, aşk taşıyan, muhabbet taşıyan, sevgi taşıyan melekeler bu kalbe inmez. O Müslüman da Allah-u Teala'nın aşkından, muhabbetinden, sevgisinden mahrum kalır diyor. Köpeklere şunları sayıyor. Kibir, ucup, hasat, dedikodu, dünya muhabbeti. Hepimiz hastayız. Hacı da hasta, hoca da hasta, müftü hasta, hepimiz hastayız. Ne yapmak lazım? İlk önce hastalığımızı kabul edip, bir kalp doktoru bulup, onun elini tutarak günahına tövbe edip ve onun vermiş olduğu ilaçları kullana kullana ancak bu kalp tedavi olur. Size bir kalp doktoru yerini tarif edeyim. Menzil, Gavs-ı Sani Abdülbaki Hazretlerine gidelim. Elinle beraber tutup günahına tövbe edelim. İlaç kullanalım ki bu kalpteki hastalıklar iyi olsun. Biz de Allah sevgisi kalbimize girsin. Ve ahiri davana velhamdülillahi Rabbil alemin.